Khajista, Khajista, hemen benimle gel. O seni almaya geldi. Elini çabuk tut, başını ört hemen. Benimle gelmen lazım.
Beni almaya gelen kim?
O işte şehirden gelen doktor. Derenin orada seni bekliyor.
Şehirden hangi doktor?
O işte seni şehirden buraya getiren adam. Bu defa kendi arabasıyla gelmiş. Derenin orada seni bekliyor şu anda. Benden seni oraya getirmemi istedi. Hadi çabuk ol. Hemen gitmemiz gerek. Şalını al. Sonra hemen gidelim. Hadi çabuk.
Sen aklını mı kaçırdın Sanober? Kime, niçin gideceğim ben? Git buradan.
Ne yapıyorsun Khajista? Darakhzai namaza durmuş. Bu şansı bir daha bulamayız sonra. Yürü hadi gidelim.
Bırak beni. Sen gerçekten delirmişsin Sanober. Bırak dedim.
Benimle gel diyorum sana. Hadi çabuk çabuk.
Bırak beni.
Hemen gitmemiz gerek.
Sanober bırak diyorum.
Hadi giy şu terlikleri. Hemen gitmek zorundayız Khajista.
Sanober delirdin mi sen?
Hadi.
Bırak beni. Ne yapıyorsun?
Hadi yürü gidiyoruz.
Bırak beni diyorum sana.
Geç kalıyoruz.
Bırak.
Hadi yürü. Yürü dedim.
Peştunların son derece konuksever olduklarını duymuştum. Misafirlerini kapıda fazla bekletmezlermiş. Hemen içeriye davet ederlermiş.
Belli ki misafirin sebebi ziyaretini bir bakışta anladığımız kısmını duymamışsın. Biz buna göre hareket ederiz.
Ben de bunu saygıyla karşılıyorum. Şimdi beni içeri alacak mısın? Önemli bir şey konuşmam lazım.
Gel.
Sanober ne söylediğimi anlamıyor musun? Bırak beni.
Bu senin iyiliğin için.
Kendine gel artık. Delirdin mi sen?
Hayatını kurtaracak diyorum sana.
Beni nereye götürüyorsun?
Beni dinlesene biraz.
Delirdin mi? Kes şunu. Aklını mı kaçırdın sen? Ne saçmalıyorsun? Ben sana dur diyorum ama sen ısrarla beni bir yere sürüklemeye çalışıyorsun. Git artık buradan, hemen evine dön. Vakit geç oldu ve...
Tamam tamam gidiyorum. Ama bu sözümü sakın unutma Khajista. Bu geceyi hayatın boyunca pişmanlıkla hatırlayacaksın. Darakhzai seninle evlenir belki ama hayatın boyunca sana hak ettiğin saygıyı göstermez. Gel sen beni dinle. O yakışıklı doktorla kaç git. Çok mutlu olursun.
Sen gerçekten aklını kaçırmışsın. Ne diyorsun? Ne saçmalıyorsun sen? Aptalca şeyler söyleme bana, git buradan. Bir daha da böyle şeyler yapma. Bana öyle bakıp durma, git dedim. Git.
Hah?
Hey! Önüne baksana. Görmüyor musun? Gözün kör mü?
Belki aşk kör etmiştir ha?
Aşkına da sana da lanet olsun. Defol git buradan. Gözüm görmesin seni. Git evinde otur.
Bunları sana kim söyledi?
Bu köyden bir kız. Sanober. Bak Emruz abi. Bu evden bir kadının bu kumpasa bulaşıp bulaşmadığını bilmiyorum. Ama kuzenimin burada birinden yardım aldığı kesin.
Kuzeninin Hacesta ile ne sorunu var? Khajista ona ne yaptı ki?
Söz konusu kıskançlıksa kadınların bu konuda bir sebebe ihtiyacı yoktur.
Hacesta'yı ne zamandır tanıyorsun?
Kendimi bulduğumdan beri insanları, tavırlarını, yanlışı ve doğruyu fark ettiğimden beri. Bak Emruz abi, Khajista sıradan biri değil. Onun bu saflığı, iyi niyeti, zekası bu topraklar için bir nimet.
Tamam, anladım. Sen git şimdi.
Nereye gideyim? Ben onu almaya geldim. Onu bu eve kapatma, karanlığa hapsetme.
Cesedinin bir dere kenarında bulunmasını istemiyorsan sesini keseceksin. Sen bizim adetlerimizi bilmiyorsun.
Ne adeti? Senin gibi bir adama böyle sözler yakışmıyor Emruz abi. Kendini bir kez olsun babasının yerine koy. Karar vermeni kolaylaştırır. Lütfen.
Tamam. Hacesta'nın okula dönmesi gerekiyorsa öyle olacak. Ben daha ölmedim çünkü. Gereğini yaparım. Sen git artık. Ha dur. Gitmeden önce bir şeyler ye. Sonra gece karanlığında git ki cesaretini takdir edeyim.
Bu pislik herifin ne işi var burada?
Darakhzai, saygılı ol.
Kime saygılı olacağım? Bu lanete söyle gitsin buradan.
Darakhzai, sana saygılı ol dedim. O benim misafirim.
Misafirmiş. Bu şerefsiz var ya.
Darakhzai, bunu sakın yapma. Kendine gel. Otur sen. Ben yemek göndereyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.